Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Terralabs yazılımcıları tarafından, yani Terra Rebels tarafından bizlerle paylaşılan son güncellemeyi V21 yani V0.5.21'in bitmiş hali paylaşıldı. Onun sizlere aktarmaya çalışacağım. Video hoşunuza giderse arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonunda da NFT dağıtıyoruz. O NFT'ye de isterseniz katılabilirsiniz. Yorumlara MetaMask cüzdan kodunuzu atmanız yeterli. Her kişiye 4-5 dolarlık NFT'ler vereceğiz arkadaşlar. MetaMask cüzdan kodunuzu atarsanız yorumlara. Şimdi videoya geçelim. Nedir bu V21? Bu V21 arkadaşlar Terralabs yazılımcıları tarafından alım satım komisyonlarının 1.2'sini yakım vergisi olarak alacak bir işlem. Bunu zincir blok sistemi üzerinde test ettiler. Uzun bir süredir bunun testi yapılıyordu. Bugün itibariyle bir saat önce yaptıkları duyuruyla beraber bu işlemlerin tamamlandığını, testin bittiğini, işlenmeye hazır olduğunu resmen açıkladılar arkadaşlar. Bu şu anki teklif önce Terra doğrulayıcılarına ve işte kullanıcılar tarafından bir oylama sistemi açılacak. Bu oylamada önemli miktarda bir onay alırsa eğer önce Do Kwon ve işte diğer yöneticilere gidecek. Bu yöneticilerin de kabul etmesi durumunda bu işleme alınacak arkadaşlar. 1.2'lik yakım vergisi ne demek? Yani çok büyük miktarlarda artık LUNC yakımı olabilecek arkadaşlar. Bu da bizler için tabii ki çok önemli bir haber. Peki kabul edilirse 1 dolar veya 0.1 dolar gelir mi? Ne zaman gelir? Şimdi bunu konuşmak için daha erken, fakat oylaması var. İşte oylamadan geçerse TFL üzerinde, uygulama üzerinde ne durumda ona bir bakacaklar. Fiyata kesin etkisi olacaktır. Anında etki edeceği kesin. Fakat bunun uygulamaya geçmesi ne kadar sürer bunu bilemiyoruz. Ama 5-6 ay içerisinde çok önemli yükselişler gelebileceği kesin arkadaşlar. Eğer bunun işleme alınması durumunda bu oylamada tabii ki yine kısa süre içerisinde duyurulur. Şu anda güncellemeler bu kadar arkadaşlar. Yeni haberler gelmesi durumunda ben sizlerle yine paylaşmayı hedefliyorum. Herhangi bir sorun olmazsa sizlerle paylaşacağım.
Yorumlar da çok güzel. İnsanların tekrardan ümitleri yeşermiş durumda. Terra en azından Terra Classic, Terra ekibinin, Terra yatırımcılarının şu anda biraz daha morali yerine gelmiş durumda. %32'lik bir hacim artışı var arkadaşlar Terra Classic Coin'inde. Markette %7.10'luk bir düşüş görüyoruz. Bu tabii ki Bitcoin'in düşüşüyle beraber beklenen bir şeydi. Aynı zamanda yarın da bu düşüş devam edecek gibi gözüküyor. Fakat daha sonrasında hızlı bir şekilde toparlama sürecine girecektir. Aynı zamanda bugün attığımız diğer haberleri de isterseniz izlerseniz kartlara şu anda koyuyorum. Onlara da bir bakın. Orada da güzel haberler var. Onları da yine göz önüne alacak olursak kısa sürede toparlayabileceği ihtimali çok yüksek arkadaşlar. 0.80 seviyelerine gelebilir belki. Fakat 0.80'lerden onlara bir an önce hızlı bir şekilde çıkacaktır. 1-2 günde bile çıkabilir. Sadece yarın bizim için çok önemli, çok büyük bir düşüş gelmemesi gerekiyor. Şu anda sizlere başka bir detay göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an CoinMarketCap'te trendler listesine girdim. Burada 30 günlükte 5. sırada Terra Classic Coin var. Bu üsttekiler biraz daha shitcoin, scam coin. Bunun %5000 artmış, işte %500 artmış. Suudi Shiba Coin'i %100 artmış. Bunların ardından güçlü bir şekilde Terra Classic Coin'i var. Terra Classic Coin'i son 30 günde %50'lik bir artış göstermiş. Diğer burada en yakın sağlam coin'i Flamingo ve Polygon, daha sonrasında Ethereum %12'lik bir artış göstermiş. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Bunlarla neredeyse iki katı bir fark var. Ethereum'la hatta 5 katına yakın bir fark var. Ne demeye çalışıyorum? Demeye çalıştığım şey şu. Aslında Terra Classic değer kaybettikçe değer kazanan bir coin. Yatırımcıları, işte community, topluluk gerçekten çok fazla değer gösteriyor. Ve hedefleri de ayrıca ümitleri de var. Bu yüzden coin'den ümidini ve isteğini, yatırımını esirgemiyor. Daha da yükselmesini, daha iyi yerlere gelmesini istiyor. Daha iyi yerlere gelmesini hedefliyor. Benim de amacım, isteğim o yönde. Umarım kısa zamanda bu kötü günlerden, düşüşlü kırmızılı günlerden, bol kırmızılı günlerden kurtuluruz arkadaşlar. Yatırımlarınızda hepinize başarılar ve bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda 5 dolar değerinde NFT dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için Çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz buna siz de biz de karşılık olaraktan bu NFT'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu NFT'leri nasıl alırız diye soru işareti olursa kafanıza, bildiğiniz gibi en popüler platform olan OpenSea'de NFT'miz. MetaMask'imizi buraya bağlayacağız. MetaMask'imizi bağladıktan sonra bize bir kod gelecek arkadaşlar. Hemen sizlere o sayfayı da göstereyim. Bekleteceğim size. Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi hesabımdan geldim. MetaMask, buna basacağız. Sizde eğer ki bunlar yoksa, yoğun bir istek gelirse bunun da videosunu sizler için çekeceğim arkadaşlar. MetaMask'imizi bağladıktan sonra arkadaşlar bu NFT'lerden inşallah birinize hediye edeceğiz. İnşallah böyle bir isteğimiz var arkadaşlar. Bu NFT'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu NFT'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu NFT'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir proje. Arkadaşımız bizde editör olarak yardımcı olmak için bizlere ve sizlere ve hediye vermek için böyle bir iş yaptık arkadaşlar. NFT'miz bu şekilde. Her videoda sizlere bu NFT'yi vereceğiz arkadaşlar. Umarım sizlerin de işini görür diyorum. Ve şimdi böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. Sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.